Al bakalım. Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Nuray ablama mama ve konserveler için. Gelin bakalım. Gel. Gel kuzum sen. Al bakalım. Alın bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Gel kızım. Gel koş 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 sen de. Tamam bir daha vereyim. Tamam dert etmeyin arkadaşlar. Gel. Gel sen. Gel Zeytinciğim. Gel sana da açarım. Bak Nuray ablan hepinize verdi. Tamam mı? Hepinize açarım ben. Hiç sıkıntı yok. Sularınızı getirdim bak. Gördünüz mü? Afiyet bal şeker olsun. Bugün Perşembe akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Burada da beş arkadaşım var. Bu yaşlı arkadaşlar. Onları da beslemeye geldim. Afiyet bal şeker olsun. Güzelce yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza. Her tarafa mamadan böyle bırakıyorum. Gel kurt. Gel sen de. Gel bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza. Çok iyi ettin öyle ayrı ayrı.
Evet. Ye aşkım benim. Herkes kendi önünden.
Aynen öyle, değil mi? Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Al.
Yiyin güzelce.
Al bakalım.
Doyurun karnınızı.
Hadi ye anneciğim.
Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza.
Bu çıkamıyor.
Evet.
Al oğlum. Al. Hadi ye. Ye onu. Al sen al. Ver. Çocuğun mamasını yeme. Al. Hadi ye evlat, ye onu ye. Al. Geç ye hadi. Çocuğum ye hadi, uzaklaştım hadi. Yiyecek bak, alacak yiyecek. Bak bak gördün mü bak bak.
Onunkini mi yiyor? Üste çıkıp yeseler ikisi de eşit yiyecekti.
Al. Al anneciğim.
Heh. Al sen de. Gitme oraya. Şşt. Çok fenasın. Yemin ediyorum var ya. Yavrum.
On ikisini yiyor değil mi ısrarla gidip gidip?
Evet, onunkini yiyor. Atacağım böyle sana. Sana atacağım. Çok eşeksin sen.
Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe akşamüstü. Üst taraf sakindi. Burada vereyim dedim. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Nuray ablama. Burada altı tane arkadaşım var. Gel sana şurada vereyim patron. Bu kuş arkadaşlarım da gelmiş. Hoş geldiniz kuşlar. Al bakalım. Pors kızım kaçma. Gel sana da vereyim gel. Al bakalım. Zeytin sen hepsini yiyor maşallah. Aa, burada yalnız yiyor. Al kızım sen. Al. Al oğlum sen. Doyur karnını güzelce. Teşekkür ediyorum ben Nuray ablama. Burada altı tane arkadaşım var. iki tane de duvarın orada var. sekiz. Ve altı tane de öbür tarafta var. on dört. yirmi üç tane telin içinde var. Bir de beş tane de belediyenin götürdüğü küçücük tellerin içinde yaşayan var. Bir de de yedi tane de yavru var. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım lütfen. Aşağı taraftaki yollardan uzak durun. Tamam mı? Çok rica ediyorum. İnsanlardan da uzak durun. Bir türlü yeni yerimiz yapılmadı. Sizleri götüremiyorum. Diğer telimizin içi de tamamıyla doldu. Tamam mı? Kuş arkadaşlarımız da gelmiş. Afiyet bal şeker olsun. Nuray ablama da çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Senin ayağına da bir çözüm bakacağız bakalım. Tolga Bey ile görüştüm. Önce bir röntgen çektireceğim. Sonra bakayım ne yapabiliriz. Ona bakacağız bir de. Afiyet olsun bakalım. Suyunuzdan da için. Oldu mu arkadaşlar? Mamalarınızdan da yiyin. Afiyet olsun. Ye bakalım. Bugün Perşembe. Teşekkür ediyorum Nuray ablama mama ve konserveler için. Bu da güzel evladımız bizim. Faça. Faça bunun ismi. Küçükken de çok yakışıklıydı.
Hoş geldin sen de, tamam. Façayı çekeyim sonra sana da vereyim. Bak oraya koydum ama. Bekle sen iki dakika. Faça da yesin. Tamam. Şuraya koydum, istersen orada yesen. Evet, oraya git ye. Afiyet olsun faça bakalım. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Nuray ablana. Karaşın rahat bırak. Bak tebinde çocuk yerken kovaladın. Rahat bırak. Oldu mu? Lütfen rahat bırak. Hepiniz yiyin bak. Nuray ablanız hepinize yetecek kadar yolladı. Kurt hoş geldin sen de. Gelin bu tarafa. Afiyet bal şeker olsun. Ben şu tarafta da vereyim size. Gelin bakalım bir. Gel kızım. Gel buraya. Al bakalım. Bugün Perşembe arkadaşlar. Perşembe akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Gel bakalım sen de. O kırmızı oğlum da gelmiş. Al kuzum sen. Al. Afiyet bal şeker. Hadi sen de ye. Ye kardeşlerinle birlikte. Zeytin ve kırmızı olan o oymak başı. Onlar aynı yaş hepsi. dokuz yaşındalar. Anlı beyaz daha küçük. O kuş arkadaşlarım da geldi. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum ben Nuray ablama. Mama ve konserveler için. Koş porsuk kızım koş. Çok sıcak biliyorum ama yürü. Annen nerede senin? Annen de getirsene. Burası boştu bugün, burada vereyim dedim. Afiyet bal şeker olsun. Bir tane daha açayım size konserve. Bugün Perşembe. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Mama ve konserveler için. Bu da güzel kızımız Tazı. Gel bakalım sen. Korkma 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 gel. Bugün Perşembe. Nuray ablama teşekkür ederim. Kuş arkadaşlarıma da verdim. Keyifle yiyorlar. Bunlar çok daha hızlı yiyorlar. Hemen bitiriyorlar. Maşallah. Teşekkür ederim Nuray abla. Mama ve konserveler için.
Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Bu saatte bir şey olmaz. Yemeğinizi yiyin lütfen. Bugün çarşamba akşamüstü arkadaşlar. Sabahtan barınağa da gittim Ahmet abiyle. Fakat çok fazla personel ve hızlı bir çalışma var. Mama koydum. Hızlı hızlı suları vardı ama sularını gene takviye yaptım. Durumları iyi. Bir sıkıntıları yok bizim arkadaşlar. Hepsini gördüm. Çarşamba ve pazar günleri iki paket kullanıyorum hep. İki paket, üç paket kullanıyorum. Onlara da yeterli bırakıyorum ki oradaki arkadaşlar da rahat rahat yesinler diye. Bu da porsuk kızımız bizim. Şu bir aylık bir sıkıntı var. Bir ay sonra rahatlıkla artık eski düzene döneceğiz. İyi olacak. Ben de bol bol resim video çekebilirim.